Başlıyoruz. Konumuz ne? Dil okumak.
Konumuz ne ya? Sen çok laubali bir görüntü ya.
Bakacağım nasıl gözüküyor. <laughs> Herkese selamlar dostlar. Bugün yanımızda sana benim...
Kim var? Serbest meslek erbabı.
<laughs> Tamam, başlıyoruz. Herkese selamlar dostlar. Bugün yanımızda dilcilerin kraliçesi, dilcilere fısıldayan kadın Merve var. Namı diğer Merve. Hoş geldin Merveciğim.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Ben de çok iyiyim. Öncelikle videoya başlamadan kendini ufacık bir tanıtır mısın ve bugün ne konuşacağız ondan bahsedelim.
Hı hı. Osman'ın da tanıttığı üzere ben Merve. ODTÜ İngilizce Öğretmenliği bu dönem daha taze mezunuyum. Ve bugün genelde dil bölümüyle alakalı, belki İngilizce öğretmenliği ile alakalı, ODTÜ'de okumakla alakalı bütün soruları cevaplayacağız.
Evet, kendisi e, dil alanında en iyi koçlardan bir tanesi. Onlarca öğrenciye ODTÜ kazandırmış, üniversiteyi kazandırmış bir öğrenci diyelim aslında ama bu işi artık profesyonel olarak yapan birisi. Bence sektörün yani en iyisi, net olarak söylüyorum. Öncelikle tekrardan teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, ayağına sağlık gelip videoma konuk olduğun için.
Teşekkür ederim.
Benim merak ettiğim şeyler var. Ben dille ilgili çok fazla bir şey bilmiyorum. Şov yaptığıma bakmayın. Ee, birkaç soru soracağız. Ee, Merve de bize dili döndüğünce yardımcı olmaya çalışacak. Sizin aklınıza takılabileceğini düşündüğüm sorular soracağım. Ee, umarım keyifli bir video olur. Siz de izlerken keyif alırsınız. Başlıyorum, ilk soru.
Başlayalım.
Dil nedir ve neden okunur abi? Benim ilk sorum bu. Dil, bir insan neden dil okumaya karar vermeli?
Evet. Şimdi dil bölümüyle alakalı aslında ülkemizde bayağı bir önyargı var. Öncelikle ben o önyargıları kırmaya geldim. Ee, sayısal sözel eşit ağırlığın yanı sıra bir de dil bölümümüz var. Liselerde, Anadolu liselerinde bu bölüm açılıyor. Çoğu okulda açılmıyor. Ee, açılırsa da kısıtlı imkanlarla, kısıtlı hocalarla açılıyor. Yani aslında en başında dezavantajlı bir bölüm gibi görünüyor. Fakat e, üniversiteye geldiğimizde hangi bölümü okursanız okuyun, önünüze bir dil şartı çıkacağı için aslında orada bize bir avantaj açılıyor. Tabii bu şey demek değil, İngilizce biliyorsan yeterli gibi bir durum söz konusu değil. Sadece İngilizce bildiğiniz bir durumda tabii ki kimse "Aa, İngilizce biliyorsun gel" deyip bir şey almayacak.
Çok iyi.
Çünkü mühendisler de İngilizce öğreniyor, avukatlar da İngilizce öğreniyor.
Oo, falan.
Bizim olayımız burada biraz daha dili iletişim becerileriyle, soft skill'lerle birlikte harmanlayarak e, kurumsal firmaların, okulların ya da İngilizcenin veya farklı bir dilin daha kullanılabileceği herhangi bir alanda çalışabilmek aslında. Burada tabii kendimizi ne kadar geliştirdiğimiz çok önemli. Ee, ne kadar dolu bir C V, ne kadar farklı sektörlerde deneyim, o kadar iyi iş imkanları sunuyor. Aynı şekilde yurt dışına açılmamız da mümkün oluyor.
Kesinlikle müthiş bir açıklama yaptı. Aklıma takılan direkt bir soru. O zaman kim ben dil okumalıyım diye bu yola çıkmalı önce? Bence kritik olan yer bu. Mesela ben kendim karar verme konusunda böyle biraz yalpalaya yalpalaya öyle aman hadi bakalım bu sayısal okuyalım diye geldim.
Hı hı.
Acaba bazen diyorum lan dil okusa mıydım diyecek olsam şu an oraya dönsem kime ve neden tavsiye edersin dil okumasını?
Hı hı.
Kimler dil okumalıdan önce kimler dil okumamalı ondan bahsetmek istiyorum. Özellikle matematik ve fenden kaçmak için dile geliyorsanız yanarsınız. Yani bence bu şekilde karar vermeyin. Tabii ki zorlandığınız dersler olabilir ama dil bölümünde de sizi e, ilk beş bine on bine atan şey matematik aslında. Ben şahsen üç bin küsür sıralama yaptım ve bunu yirmi yedi matematik on fenle yaptım. O yüzden e, dilde de iyi bir sıralamaya ihtiyacınız olacak ve bu da matematik ve fen derslerinden geçiyor. Bu derslerden kaçmaktansa bunu daha az kullanacağınız, daha temel seviyede kullanacağınız bir çalışma programına sahip olabilirsiniz. Peki kimler dil seçmeli? İngilizceye ilginiz varsa ve bunu e, günlük içerikler tüketerek kullanıyorsanız, mesela dizi film izlemeyi çok seviyorsun, insanlarla konuşmayı çok seviyorsun. Benim birçok öğrencimin internette tanıştığı yabancı arkadaşları var. Bence kendini geliştirmek için güzel bir yöntem. Ama tabii İngilizceyle sınırlı kalmak zorunda değilsiniz. Bunun bir ikinci yabancı dili elbette oluyor. Ben burada İspanyolca ve İtalyancadan ilerlemiştim ama farklı farklı Almanca olabilir, Fransızca, Çince, Uzak Doğu dilleri, Batı dilleri. Ee, burada da size uygun bir dil bulup oradan ilerlemeniz güzel olur. Sadece İngilizceyle sınırlı değiliz.
Bu lise çağındaki arkadaşlara da tavsiye ederiz mesela İngilizce olarak başka dilleri kendisine entegre etmeye çalışması gerekli midir sence?
Evet. Hemen öğrenemeyebilir, hani vakit bulamayabilir, nasıl yapacağını bilmiyor olabilir. Üniversitedeki seçmeli dersler o konuda çok iyi. Ama lise seviyesindeki bir öğrencinin ilk etapta yapması gereken İngilizceyi halletmek bence. Ee, İngilizce hallolduktan sonra daha kolay kaynaklara erişebiliyorsun, daha fazla yabancı insanla tanışabiliyorsun. Çünkü mesela İspanyolca bir kaynağı Türkçeden öğrenmem çok zor. Ama İngilizce çevirisiyle öğrenmem daha kolay. O yüzden lisedeyseniz İngilizceyi en azından C bir seviyesine getirmek ki bu dil sınıfında mümkün. Ee, sınavdan da zaten yetmiş küsur net yaptığınızda hedefinize ulaşmanız daha kolaylaşıyor.
Şimdi benim burada kendi tespitlerimden bir tanesi var. Ben insanlara kızdığım, bazen kızıyorum.
Hı hı.
İşte bazı arkadaşlarımız işte matematiği, işte e, sayısaldan çok kezleniyorlar, tamam mı? İngilizce yetenekleri çok iyi olan arkadaşlarım benim sayısaldan gireceğim diye kendilerini zorladılar, zorladılar, zorladılar. Sonra istedikleri sıralamayı yapamadılar sayısalda.
Evet.
Yanlışlıkla yalandan böyle İngilizceye girip çok güzel sıralamalar yaptılar. Yalandan böyle hani hiç o sene boyunca sene boyunca çalışmadı bile ona.
Hı hı. Yalap şap. <laughs> Evet.
Öyle girip iyi sıralamalar yaptılar ve ya o zaman dedim ki niye kendini burada yıprattın yani. Ondan dolayı burada sana sormak istediğim şey şu. Bir insan hani karar vermeli ya önce. Bu karar verme aşamasını nasıl yapacak? Kim nasıl karar verecek ki artık abi ben saldım diğer ihtimalleri. Ben dilci olacağım ve bunun gereklilikleri neyse onu yapacağım.
Hı hı.
Hani çalışması çünkü çok daha farklı diğerinden.
Hı hı.
Bir sayısalcı gibi çalışıp dile girmeniz negatif olabilir. Çünkü daha kolay bir şekilde daha iyisini yapabilmek varken, derece öğrencisi olabilmek varken neden daha geride olalım diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Ya aslında sen şu an beni tanımladın biraz da. Çünkü çalışınca yapabili yapabildiğim fen derslerini ona e, Ona vakit ayırmaktansa, ona enerji ayırmaktansa daha kolay yaptığım İngilizceden yol alayım. En azından derece yaparım. Sayısalda seksen bin yapacağımı, dilde üç bin yapayım gibi düşündüm.
Kesinlikle.
Burada da bence karar verirken bilmeniz gereken iki şey var. Biri kendini çok iyi tanımak, ikincisi hedeflerini çok iyi tanımak. Yani ben eninde sonunda dille alakalı bir şey yapacaksam gidip mühendislik seçmeme ya da sayısal seçmeme gerek yok. Geleceği biraz öngörmek aslında önemli. Tabii ki her şeyin sürekli değiştiği bir ülkedeyiz. Hiçbir şeyin garantisi yok. Ben İngilizce öğretmenliği okudum diye o işi yapmak zorunda olmayabilirim.
Evet,
Ya da sen aynı şekilde maden okuyorsun, maden mühendisliği ve alakan olmayabilir.
aynen. Hiç alakam yok.
Kendini ileride onunla alakalı hiçbir şey yaparken görmüyor olabilirsin. Burada biraz kendini tanımak çok önemli. Lisede tabii ki daha çok çocuğuz, ergeniz hatta ve neyi yapabiliyoruz, neyi yapmıyoruz. Sonuçta kocaman bir hayatımız var ve hayatımız boyunca yapmamız gereken şeyi bizden o yıl içerisinde seçmemizi bekliyorlar. Bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Yapamıyoruz da zaten.
Özür diliyorum kesiyorum da ben hala seçebilmiş değilim yani.
Evet.
Ben onlarca farklı iş yapıyorum ve hangisi benim işim olacak seçme konusunda kaygılıyım.
Evet.
Çünkü seçtiğim an artık o benim hayatımın yüzde ellisi olacak net olarak. Hatta yüzde ellisi daha fazlası olacak.
Daha fazlası.
Çünkü sabah kalkacağım, işe gideceğim, akşam geleceğim, birkaç saat yaşayıp uyuyacağım yani sonuç olarak tırnak içerisinde böyle bir hayat ya.
Hı hı. Hı hı.
Beni mutlu etmek zorunda bu. Bunu lisede seçmiş olmak hiçbir şey ifade etmiyor bence. Şu an bile hala şu an bulunduğum anda ben mezun olacağım seneye. Hala seçmiş değilim. Ne yapacağım bilmiyorum. Ve bu bir problem değil bence. Hani e, çünkü asıl aynen.
Evet. <laughs> And I'm fine with that. <laughs>
Çünkü burada temeldeki hani bu bölümü seçmek, mesleği seçmek demek değil henüz. Burada bilmeniz gereken şey sizin neyden keyif, temel olarak hangi yaşam stilinden keyif aldığınızı bilmek. Mesela ben şunu çok iyi biliyorum. Ben sosyalleşerek keyif alıyorum. İnsanlarla tanışarak, insanlarla sohbet ederek bir işi geliştir, bir işi kurarak, kurarken keyif alıyorum. Ve bunu hangi meslekte olursa olsun yapacağım büyük ihtimalle eminim, keyif alacağım. O yüzden de kendime beni mutlu edecek bir sistem kurmaya çalışıyorum. Mantık bu. Burada da sizi bence Merve'nin de zaten en iyi yaptığı şey olan, kendisi de söyledi az önce. Ben dili daha kolay yapacaktım ve dilde çok daha kolay bir şekilde iyi bir sıralama yapacaktım. O zaman dile geleyim. Bununla birlikte beni mutlu eden şeyleri hayatımın çevresine entegre edeyim.
Evet.
Yani bu işte senin için bir koçluk eğitimi yapmak ve bu koçluk eğitimi üzerinden maddi bir gelir elde etmek ve hayatını idame ettirmek. Benim için işte onlarca farklı alanda ticari faaliyetler gerçekleştirmeye çalışmak ve bu sistemi kurmaya, inşa etmeye çalışmak, hala bir şeyi kazanmamış olsam bile bu süreç keyifli zaten.
Hı hı.
Bu, aynen işin kendisi bu.
Aslında çok şey kazanıyorsun.
Yani üniversite eğitimi bence insana bir şeyleri nasıl yapabileceğini, sistemleri nasıl inşa edebileceğini öğretmek anlamında, insan ilişkileri nasıl kuracağını öğretmek anlamında çok değerli.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden çok stresli ve kaygılı bir Karar verme dönemine girmenizdense net olarak bir analiz yapın ya kendinize.
Katılıyorum.
Ben ne istiyorum? Ne yapacağım? Ne beni mutlu ediyor? Ardındansa karar verdikten sonra oturup çalışacağım yani.
Evet.
Artık sonrasında oturup çalışmak, hemen konuyu oraya getirelim. Nasıl çalışacağız? Buradan hemen sana top atayım.
Evet, nasıl çalışacağız? T Y T'den mi başlayalım yoksa Y D T'den mi? T Y T ortak zaten.
T Y T ortak, aynen. T Y T'den başlayalım.
Şimdi T Y T adına biz de her bölümde olduğu gibi diğer e, herkesle aynı derslere mutabığız zaten. E, bizim için öncelikli olan şey aslında T Y T yüzde kırk etkili gibi görünse de dilciler için, dilcilerin çoğunluğu zaten, çoğunluğu demeyeyim de iyi öğrenciler zaten yetmiş üzeri yaptığı için aslında T Y T'de daha çok yapan öne geçiyor bir noktada. Bu yüzden benim size tavsiyem on birinci sınıftan itibaren Türkçe ve matematik temelini oturtmanız. on ikiye de sosyal ve fen gibi daha çok böyle ağır ezberlemeniz gereken, çok fazla soru görmeniz gereken, e, dersleri bırakmanız. Matematik temeli çok önemli bu noktada. Problem çözebilmek. Çünkü T Y T'nin olayı zaten problem çözmek. Yani çok hızlı okuyacaksın. Matematik soruları bile Türkçe sorusu gibi. İşte doksan yüz soruyu çözeceksin aynı süre içerisinde. Ve geriye zaten ne kalıyor? Ee, Y D T'de de iki yıl boyunca biriktirdiğiniz bütün birikimi sınava aktarabilmek kalıyor. Y D T konusunda da hem on bir hem on ikinci sınıfta mezunsanız mezun yılınızda fix her gün yapmanız gereken belli başlı şeyler var zaten. Buna kelime çalışmaları dahil, okuma çalışmaları, skills, soru tipi çalışmaları, e, gramerden zaten bahsetmiyorum bile. Gramer olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Ne okuduğunuz bir metni anlarsınız, ne soru tipindeki, e, tree'yi anlarsınız. Yani orada mesela eğer o modal kalıbını yapabilirdi ama yapamadı kalıbını bilmiyorsanız mesela düşünüp durursunuz burada ne demek istiyor diye. O yüzden bu çalışmaların, yani vocab, reading skills, gramer çalışmalarının aynı anda götürülmesi ve her soru tipinde başka başka kelimeleri, başka başka yapıları görerek öğrenmek, sorunun içinde tanımak.
Peki bunları nasıl yapacaksınız?
Nasıl?
Evet, burada hemen bir ürün yerleştirme yapmak durumundayım arkadaşlar. Ee, bir uygulamamız var. Y K S Koçum App isimli. App Store'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Burada Merve'nin bahsettiği bu tüm konulara nasıl çalışacağınız, bu konulardan yaptığınız çalışmaları teker teker kaydedip kendinizi, e, kendi performansınızı ölçebileceğiniz, deneme sınavlarınızı loglayıp, yanlışlarınızı loglayıp, nerelerde yanlışlarınız var, neleri çalıştırmanız, geliştirmeniz gerekli gibi konularda kendinizin kendi kendinize koçunuz olması için bir kolay, ücretsiz bir uygulama. Dilerseniz bunu App Store'dan veya aşağıdaki linklerden indirebilirsiniz. Uygulama arayüzü kullanması inanılmaz basit. Ee, çok keyif alacağınıza eminim. Bir göz atmayı unutmayın. Ayrıca ek olarak diyorsanız sadece ben sadece uygulama koçluğuyla yetinemem diyorsanız da Türkiye'nin en iyi İngilizce koçu Sayın Merf var.
Buradayım.
Y D T ile ilgili bir şeye ihtiyacınız varsa kendisine Instagram'dan ulaşabilirsiniz.
<laughs>
Ama kontenjanları sınırlı. Onu tam denk getiremeyebilirsiniz.
Evet, çok az kontenjanım var.
<laughs> Benimki sınırsız, indirebilirsiniz. <laughs> Devam edelim. Ürün yerleştirmemiz bitti. Buraya kadar ürün yerleştirmemiz. Bir göz atmanızı tavsiye ederim ikisine de. Diye geçelim. Evet, şimdi e, konuyu şöyle bir yere taşımak istiyorum. Üniversite sınavına çalıştık. Y D T'den girdik. Sıralamamız ODTÜ'yü, Boğaziçi'ni kazanacak bir sıralama yaptık. Artık güzel bir üniversitede okuma fırsatını elde ettik. Hatta diyelim ki sadece bu ikisi de olmasın. Herhangi bir dil bölümüne girdik.
Hı hı.
Sen kendi, öncelikle kendi tecrübelerini dinlemek istiyorum. Sen ODTÜ'ye geldin. Nasıl bir hayat seni karşıladı? Ardından da genel olarak e, Y D T'den sınava giren insanların hayatlarını, üniversiteye girdikten sonra hayatlarını nasıl devam ettiğini nasıl görüyorsun? Bununla ilgili hani e, fikirlerini merak ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Ee, şöyle başlayayım. Ben iki bin yirmi girişli olduğum için aslında üniversiteye girdim. Zaten bir karantina durumu söz konusuydu ve benim hazırlık yılım bir yıl boyunca karantinada işlendi. Ee, bundan pişman mıyım? Hayır. Hazırlığa kaldığım için de pişman değilim. O bir yılın online olması da beni dinlendirdi açıkçası. Çünkü birden liseden çıkıp ODTÜ gibi sosyal bir kampüs ortamına girseydim adapte olamayabilirdim. Çünkü çok da sosyal bir öğrenci değildim hayatım boyunca. O yüzden o bir yılı internet arkadaşlıklarıyla, işte kampüstekilerle Discord'dan tanışarak, işte WhatsApp gruplarında konuşarak tanışmak benim için daha iyiydi. Normalde sosyal bir ortamda tanışamayacağım insanlarla tanıştım çünkü. Çünkü aynı ortak noktalarımız hiç yok. Tek ortak noktamız aynı WhatsApp grubunda olmak. O insanlarla tanışmak bana biraz daha farklı insanların da varlığını gösterdi aslında. Çünkü lisede hep aynı çevreyle iç içesiniz. Aynı mahallenizde yaşayan insanlarla birliktesiniz ama burada öyle değil.
Evet, üniversite.
Burada benim Adana'dan da arkadaşım var, Almanya'dan da arkadaşım var, Kıbrıs'tan da arkadaşım var, Bartın'dan, hani haritada yerini gösteremem, Tunceli'den de arkadaşım var. Çok farklı bir ortam sizi bekliyor. E, alışık olduğunuz gibi olmayabilir ilk etapta. Ama bu e, size olumlu arkadaşlıklar, güzel ilişkiler illaki kazandıracaktır. Benim açımdan da hazırlık bittikten sonraki yıl, yani birinci sınıfa başlarken bölümün önünde tanıştığım arkadaşlarımı hatırlıyorum. Ee, biz seninle bir yıl boyunca WhatsApp'tan yazıştık. Aa, sen böyle birisi miydin? Çok tatlı bir andı benim için. Ondan sonra ise zaten bizim bölümümüz adına en azından lise beş dendiği için <laughs> ve e, üniversite hayatımız diğer bölümlere kıyasla daha sosyal, daha belki ders içeriğimiz daha az yoğun olduğu için benim için zaten çok keyifli geçti. Çünkü dersten arta kalan vaktimde sürekli kampüsteydim.
Evet.
Sürekli devrimdeyim, sürekli topluluklarla iç içeyim, sürekli yabancı arkadaşlarımı gezdiriyorum okulda falan. Benim için çok keyifliydi o yüzden. Ee, başka bahsedebileceğim, sürekli çalıştım. Böyle bir durum da var. Yani dersten arta kalan vaktimde nasıl para kazanabilirim, nasıl başka işler yapabilirim? Çünkü ODTÜ'de sadece İngilizce öğretmenliği olduğu için insanlar sadece İngilizce öğretmeni olabilirmiş gibi düşünüyor ama ben Erasmus ofisinde bir yıl staj yaptım burada ve kimsenin böyle bir şey olduğunu haberi bile yoktu. <laughs> Ben bunu araştırmasaydım ya da öyle bir şekilde karşıma düşmeseydi bilemezdim. Ya da kreşte çalıştım, dil okulunda çalıştım. Ee, Kolejde çalıştım aynı şekilde. Bunun dışında öğretmenlik ve İngilizce dışında da işler yaptım. Yani çevirmenlik yaptım. Tabii bu da İngilizce ile alakalıydı ama büyükelçiliklere İspanyolca çeviri de yaptım aynı şekilde. Ee, ya da zaten ilk iş tecrübelerim böyle kafelerde, restoranlarda çalışarak başlamıştı. İlk çalıştığım kafede bizim eğitim fakültemizin dekanıyla tanıştım ve dekan sayesinde özel derslerle başladım aslında. Ee, bu da benim için bir fırsattı. Yani nerede karşınıza nasıl fırsatlar çıkabilir bunu bilemezsiniz. O yüzden her şeye bir şans vermek, şehri ve kampüsü tanımak, nasıl insanlarla bir aradasınız, Ankara size neler sunuyor? Sonuçta bir başkentteyiz ve bir İstanbul olmasa da başkentte de çok fazla seçenekler, fırsatlar olabilir. Mesela bakanlıklar burada, büyükelçilikler burada. Ee, özellikle dil alanında çalışacaksanız turizm olabilir, kültür olabilir, e, ticaret olabilir. Bunların hepsinde aslında burada iş imkanı var.
Kesinlikle. Ben de zaten dışarıdan dilciler ne yapıyor diye baktığım zaman dilcilerin iyi olanları genel olarak zaten durmuyorlar.
Hı hı.
Çılgınlar biraz.
<laughs>
Hani bir, birkaç arkadaşım, hatta gördüğüm birkaç dilci işte hem dil okuyor, fizik çap yapıyor, üzerine ekstra üç buçuk dört ortalama üzeri bir şey var.
Kim ya o?
Yani öyle çılgın insanlar. Burada aslında iş sizde bitiyor ya. Her zaman her zaman e, durmama hali bu. İçgüdüsel bir şey arkadaşlar. Kız on tane iş saydı şurada yaparken. Bunu izlerken sizin için en kritik olan ne biliyor musun? Böyle bir şeyin yapılabileceğini görmüş olmak. Çünkü biz az önce video öncesinde söyledim. Ben böyle bir şeylerin yapılabileceğini ODTÜ'ye gelmeden önce farkında değildim.
<laughs> Bilmiyorduk.
Ve siz şu anda bunu duyuyorsunuz ve böyle bir şeyin mümkün olduğuna çok yakınsınız.
<laughs> Çok şanslısınız. <laughs> Evet.
İnanılmaz güzel bir fırsat. Ve bak biliyor musun? Üniversiteye gelmeden önce bir tane video izliyordum. Bir tane kız Robert Koleji'nden mezun. Robert Koleji'nde yaptığı şeylerden bahsediyordu. Robert Koleji'nde uluslararası bir topluluğun başkanlığını yapmış ve yurt dışından arkadaşlarını falan ağırladığından falan bahsediyor. Ondan dedim oha ne kadar iyi demiştim ve sadece ne kadar uzaktı biliyor musunuz?
Ne kadar uzak geliyor değil mi fikir olarak?
Şu anda ben ODTÜ'nün e, en meşhur uluslararası topluluklarından bir tanesinin başkanlığını yapıyorum. Hani burada gördünüz ya, emin olun aklınızın şurasına yazıp bununla ilgili beyninizin arkasında bile sadece düşünceye ve bunu nasıl yapabileceğinizle ilgili bir içsel dürtüye sahip olursanız emin olun yapacaksınız.
Evet.
Yani bakanlıklarda mı çalışmış, işte büyükelçiliğe İspanyolca mı çeviri yapmış? At abi bunu buraya. Yapmazsan senin enayi'nin orası. <laughs> Benim yani benim hiç şey yok. Ya yapacaksın abi. Bunu yapmak istiyorsan, kafaya attıysan ve bunun için çaba sarf ediyorsan yapana kadar durmayacaksın.
Kesinlikle. Ve aslında olay şey değil. Aa, o bunu yapmış, ben de aynısını yapayım değil. Ya bu bunu yapabiliyorsa ben neden şunu yapamayayım?
Evet.
Kendindeki bir şeyle özdeşleştirmek ya da mesela ben bunun İspanyolcasını yapmışım, sen onun Çincesini yap atıyorum. Çin'den bir burs bul oraya git. Ya da senin nasıl bir ilgi alanın var?
Kesin.
Mesela ben yoga ile ilgileniyorum.
Ve ben öğretmenlik okuduğum için ben bundan sonra hayatım boyunca herhangi bir hobimi alıp onun eğitmenliğini yapabilirim.
Evet.
Artık bunu biliyorum.
Evet.
Ben geçen hafta Marmaris'teydim tatilde ve az önce seninle şeyi konuştuk ya. Her an bir şey üretmek istiyorum.
Evet.
Her an her şeyi içerik yapabilirim. Dalış yapıyorum. E, su altı tüplü dalışı. Hocayla biraz işte konuştuk. Aa sen bu konuda iyisin falan. Hoca dedi ki sen zaten öğretmenmişsin. Gel burada su altı dalış eğitimi ver. <laughs> Anladın mı? E, İngilizcem var, İspanyolcam var. Belki Rusça da öğrenirsin biraz. Gelirsin burada çalışırsın. Bu bile bir iş kolu aslında.
Evet.
Nereye gittiğin, nasıl insanlarla görüştüğün ya da senin ne gibi ilgi alanlarının olduğu hepsi bir iş kolu ve neyi nasıl değerlendireceğin yine sana kalmış.
Kesinlikle.
Burada dikkat etmeniz gereken o cesarete sahip olmanız, o atılganlığa, belki yüzsüzlük de olabilir bu. Bir kere reddedilince pes etmemek, gidip iki üç kere e, <laughs> ısrarcı olduğunuzu göstermek.
Kesinlikle ben mesela şey görünce biraz garipsiyorum. İş bulma. Bu mesleğin önü açık mı? Abi bir mesleğin önünü açan da kapatan da sensin.
Evet, sensin.
Yani böyle bir şey.
Evet. <laughs>
Bundan mezun olsam iş bulur muyum? Bulamazsan yani Türkiye'de hiçbir şey kolay değil. Bunu bir kabul edin. Yani hiçbir şey kolay değil. Hiçbir şey kimse size buyurun beyefendi. Yani bilgisayar okusan bilgisayar sence önü kapalı mı?
Aynen ya.
Hayır. Bilgisayar Aha.
Ben tanıyorum ama çalışamayan kişiyi. Çünkü hiçbir şey yapmıyor.
Tamam mı? Olay budur yani. Madenin önü kapalı mı açık mı? Hiç inan hiç umurumda değil. Hiç ona da bakmadım.
Aynen.
Ben kendimin bir şeyler yapabileceğine olan inancım var ve aslında satan şey sensin. Yani sen işe iş arıyorsan kendini satıyorsun.
Evet. Kendi pazarlıyorsun.
Bunu bunu iyi yapabilmek lazım.
<laughs>
O yüzden de biraz sosyal becerilerinizi bir yerden destekleye destekleye aynı zamanda teknik bilgiden de uzak kalmadan çabalamak, mücadele etmek ve gerekirse ekstradan mesai yapmak lazım. Böyle bir yer yani.
Kesinlikle. Daha gerekirse daha fazla çalışacaksın. Gerekirse üniversitede başlayacaksın çalışmaya. Ve e, ben onu yapar mıyım, bunu yapar mıyım, acaba beni alırlar mı değil de. Yani onlar çalışıyorsa senin de elin var, kolun var. Sen de çalışabilirsin. Burada biraz daha işte elini taşın altına koymak mı diyeyim? Ya da sen getir.
Sırt, sırtına o yükü almaya okey olmak.
Evet.
Yani o yükü, ya ben bu yükü taşırken yorulabilirim diye düşünürsen o, o yükü hiçbir zaman <laughs> taşıyamayacaksın.
Zaten şöyle bir şey var. Dedik ya hiçbir şey kolay değil. Her şey zor. Kendi zorunu seç. Kendi zorunu seç ki e, her şey zor. Sen onu yaparken zorlandığını hissetme. Mesela ben kendi işimi yaparken şu anki çalışıyormuş gibi hissetmiyorum.
Çok.
Sohbet ediyormuş gibi hissediyorum. Ya da içeri, buraya geldim, içerik çekiyoruz. Hiç böyle bir şey için vaktimi harcıyormuş gibi hissetmiyorum. Önemli olan bu bence. Senin yapacağın şey aynı zamanda seni mutlu eden, seni doyuran ve hep aynı yerde kalmamanı sağlayan şey de olmalı.
Kesinlikle. Aksi, e, aksi takdirde şu oluyor. Sabah dokuzda işe gidiyorsun. Akşam sekizde işten geliyorsun. beşte işten geliyorsun.
Evet, karınla kavga ediyorsun.
Karınla kavga <laughs> ediyorsun. Uyuyorsun, uyanıyorsun. Tekrar yeni bir hayata, yeni rezil bir boktan, boktan bir hayata tekrar başlıyorsun.
Korkunç bir hayat.
Sonra bu her zaman tekrar. <laughs>
Aa, sen böyle dokuz beş falan anlatıyorsun ya. Biz bu arada dokuz beş çalışanlara sövmek amaçlı çekmiyoruz bu videoyu. Sadece eğer farklı şeyler yapabileceğini biliyorsan, farklı bir potansiyelin olduğunu biliyorsan bunu böyle kullan. Hayatını heba etme.
Tabii ki.
Tabii ki. Ya dokuz beş çok mutlu olduğum bir işte buluyorsa zaten sıkıntı yok. O on numara on numara.
Mutluysan zaten sorun yok. Zaten geç bu videoyu.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Next next ileri bak. Evet, o zaman toparlayalım. Ee, son olarak eklemek istediğin ve tavsiye vermek istediğin bir şey var mı genç dostlarımıza?
Hı hı. Şöyle bir şey söylemek isterim. Tabii ki üstüme vazife değil ama birilerini ikna etmek için uğraşmayın. Yani size o bölümün önü kapalı diyorlarsa, o bölümü okuma hiçbir şey olmaz diyorlarsa ya da dil bölümü mü okunur, git sayısal oku diyorlarsa içinizden ne geliyorsa onu yapın. Bir tane hayatınız var <laughs> ve o <laughs> bir tanecik hayatınız var ve onu kurmak sizin elinizdeyse bu kararı başkasının eline bırakmayın. İlla ki o konuda kendinizi geliştirebileceğiniz bir şey bulursunuz. İşsiz kalmak için gerçekten çok çabalamanız gerekiyor.
Evet.
Özellikle köklü iyi bir üniversiteye gelirseniz zaten kapılar önünüze açılıyor. Tabii ki kimse buyurun ODTÜ mezunusunuz gelin bizde çalışın demeyecektir. Ama en azından şöyle bir C V'ye baktığında he deyip sizi kenara koymasının sebebi var. Güzeldir. Dil bölümü çok güzel, çok keyifli. Okuması ayrı keyifli, iş bulması ayrı keyifli. Işığınızı söndüren insanlardan uzak durun. Ne yapmak istiyorsanız bunu bulun ve geleceğinizi buna göre planlayın. Ve size örnek olabilecek insanlardan fikirler alın. Ha- Kendi hayatıyla mutsuz olan insanlardan fikir, tavsiye almayın. Bu şekilde.
Kesinlikle. Çok doğru söyledin. Öncelikle tekrardan ayağına sağlık. Videomuza müthiş fikirlerini bizimle paylaştığın için.
Ben
Ben de son olarak şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, sıkıntı, stres yapmayın. Çalışın anasını satayım. Yaparsınız. Yapıl- yapılamayacak bir şey yok. Olmuyorsa da başka bir şey olur. Stresli olmak bence bu dünyadaki insana en kötü gelen şeylerden bir tanesi.
değmez. Her şey relax.
Aynen öyle. Ya o bir denge bence. Ne böyle koydum çayıra saldım bayıra gibi bir mentalite doğru. Ne de Allah'ım bunu yapamazsam dünyanın en kötü şey.
Öyle bir şey yok.
Yaparsınız. Kendinize inanmanız ve inancı da fasafiso boş, içi boş bir inanç değil. Harbiden aksiyon halinde bir inanca sahip olursanız bence yapamayacağınız hiçbir şey yok.
Hı hı.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Teşekkür ederim Merveciğim.
Bay bay. Ben teşekkür ederim. Kayıt tuşuna basmamışım.
En, en büyük
<laughs>